Merhabalar gençler. Bugün yeni seriye başlıyoruz. Evet. Şimdi serimizin adını aslında ben size günler önce sormuştum. Bir hafta mı oldu, iki hafta mı oldu? Bilmiyorum, hemen bakacağız. sekiz gün olmuş. Şimdi her gün bir önceki günden iyiye potansiyelimi zorluyorum. Her gün en az on saat. Başka bir fikrim var işaretleyen arkadaşlar. Niye başka fikirlerinizi yazmadınız? Keşke yazsaymışsınız. Şimdi her gün en az on saat Tubiş diye bir Y K S kanalı var. Çok da seviyorum kendisini. Bunu buradan selam olsun ona. Onun serisi her gün en az on bir saat. Ona çok benzeyeceğini düşündüğüm için onu çok istemiyorum aslında. En çok o oy almış. Ama e, her gün bir önceki günden daha iyiye çok uzun ya. Bilmiyorum. Potansiyelimi zorluyorum daha iyi sanki. Bilmiyorum. Başta ne koyduysam koymuşumdur. Siz de fikirlerinizi yazın bu arada mutlaka. Adını da değiştirebiliriz. dört saat çalıştım, daha çalışacağım. En az altı saat yapacağım onu ben bugün. Ne yaptım? Bıyıklı'dan çokgen çözdüm. Kenan Hoca'dan bitirmiştim. Bıyıklı'dan konu anlatımı dinlemek amacıyla çözmüyorum. Bu arada Bıyıklı daha iyi anlatıyormuş arkadaşlar. Bıyıklı çok güzel geometri anlatıyor. Gidin bir bakın bence. Ve daha fazla soru çözüyor ve çözdüğü sorular da daha kaliteli. Bunu kesinlikle söyleyebilirim. altmış bir soru var. Ben elli ikideyim. Bitireceğim bunu bugün. Ben telefonumu değiştirdim ve tablet aldım. Telefonumu değiştirmek gibi bir fikir yoktu aklımda. Bakın şöyle görüyorsunuz. Vivo V otuz telefonum. Şu an parmak izi var çok tablette. Iı. Babam aldı. Sesini duymuyorum. Telefonun iyice gitmiş falan diye. Böyle bir ışığı var. Çok güzel oldu benim için. Videolar için bayağı iyi oldu şu ışık. Çok daha kaliteli gözüküyor. Kocaman bir tablet aldım. S on Ultra Samsung. Şöyle bir saçmalık var. S dokuz Ultra bir yıl önceki model ama daha pahalı yani S on Ultra'dan. Bakın böyle. Kamerasını daha iyi beklerdim. Açık konuşayım. Kamerası çok kötü bence. Ama yani bir tablet kamerasından ne bekliyorsunuz? Ya benim S altı Lite'ım var. iki bin yirmide aldığım. Onun bile kamerası daha iyi. Bu tablet soru çözümü, deneme çözümü bakımından çok işime yarıyor. Aynı zamanda artık kanalıma güzelce soru çözüm videoları atabileceğim. Bu beni çok sevindiriyor. Bakın burada dijital bir şekilde soru çözümleri yapıp atabiliyorum. Gördünüz mü? Ben bir şeyler anlatmayı çok seviyorum biliyorsunuz ki. Buraya denemeleri depoladım. Hı, bir de ben bugün ne yaptım onu göstereceğim size gençler. üç tane T Y T fen denemesi çözdüm. Ya bu arada şu an sakız çiğniyorum. Cak cuk cak cuk ses geliyorsa çok özür dilerim yani. Ama ya şimdi videoyu da baştan çekmek istemiyorum lütfen. Siz, size de saygısızlık olmasın. Ee, on dokuz doğru bir yanlış gelmiş. Çözdüğüm üç denemede kolaydı. O yüzden benim hiç asla T Y T fenim bu kadar iyi gelmez. Yani dijitalde bile görüyorsunuz fosforlu kalemle tik atıyorum. Şu soru var ya. Güya deneme kolaydı. Ama şu soru gerçekten var ya o kadar güzel bir soruydu ki. Ya da ben geri zekalıyım. Gerçekten kaldırma kuvveti yapamıyorum. Hani bunu yapana kadar canım çıktı. Söyleyeyim de yani. E, canım çıktı derken başta mantığını anlamadım. Neyse. Yani denemedeki en güzel soru buydu çözdüğüm denemeler arasında. Bu soru bayağı iyiydi. Sonra Ben eskiden Newton hareket yasaları ve iş güç enerji hiç yapamazdım. Şimdi neredeyse oradan hiç soru kaçmıyor. Kimya asit baz tepkimesi yanlış gelmiş. Şaşırmadım. Hep yanlış geliyor. Dün de çalıştım videosunu izledim ha. Anlamadığım için küfür edip bıraktım yarıda. Çok sinirliyim. Kimya dersleri kanalını Sinan Hoca'yı çok seviyorum ama videodan önce bir çıldırdım, sinir krizi geçirdim. Mutsuzum. Ya bu konuyu çalışmak istemiyorum. Yani iğrenç ya, çok ezber ya. Hani yok işte bak unuttum bile bak konuyu. Allah kahretsin. Bak. Yok işte <laughs> of, of. Kuvvetli bazlar sadece amfoter metallerle tepkime veriyormuş da. Ondan sonra yok işte kuvvet e, aa! E, amfot kuvvetli bazlar sadece amfoter metallerle tepkime veriyormuş da. Yok işte e, aman unuttum konuyu be. Öf. Allah kahretsin. Öf, valla kapat. Ve kimya derslerinden dinliyorum yani, çok sevdiğim bir kanal aslında. Bu deneme ortaymış. Yo. Biyoloji, kimya kolay orta. Fizik ortaymış. Bakın yanlışım Lewis yapısı yine T Y T kimya. Allah'ım ya. Fizikte burada güzel bir soru var mıydı bulayım. Şu belki. Ama bu da çok temel bir Newton sorusu bu arada yani. Neyse. Ben bunu bir iki sene önce çözdüğümde yanlış yaptığımı çok iyi hatırlıyorum. Bu beni çok sevindirdi. Şu soru da fena değildi. Ya ben, ben şu Lewis yapılarını hep unutuyorum ya. Kovalent'te nasıldı? Ondan sonra İyonik'te nasıldı? Ya unutuyorum valla. Yargılamayın beni. Şu biyoloji sorusu çok güzeldi bence. Ya bu denemedeki de en güzel soru buydu. Buna bayağı uğraştım. Güzel bir soruydu. Çok güzel bir... Ya bunu matematikte bile sorarsın. Bu bayağı güzel bir olasılık sorusu. Burada on dokuz doğru bir boş gelmiş. O da D N A'dan. Burada güzel bir soru var mıydı? Bakıyorum. Şu soru güzeldi bu arada. Ya normalde bu arada fark ettiyseniz ben elektrik ünitesini bilmiyorum ve elektrik devreleri sorularını yapamıyorum. Ama bu çözdüğüm denemelerde şansım çok fena yaver gitti. Optik de bilmiyorum bu arada. Hep tümsek aynı çukur aynı çıktığı için yapabildim. Resmen kumar oynuyorum şu an ama. Hadi bakalım. Ay ben bunları unuttum. Kaç şeker gerekiyordu? Kaç kaç şeker kaç fosfata eşitti? Aman. Öyle üç tane. Niye üç tane çözdün? Seni üçte durduran neydi? Ya da neden bir tane çözmedin diyeceksiniz. Bir buçuk saat T Y T Fen deneme çözümüm vardı. Analizlerle birlikte. O yüzden üç tane çözdüm. Yani böyle. Neyse devam ediyorum. Arkadaşlar dört saat kırk dakika olmuş. Ee, ben şöyle baştan böyle bıyıklıdan bitirdim. Ben şöyle en başından bitirdim bıyıklıdan. Bu arada bıyıklı harbi çok iyi geometri anlatıyormuş. Bence gidin bakın.
Eyüp Bey A Y T Soru Bankası'ndan biraz eşitsizlik, biraz da ikinci derece denklem çözdüm. altı saat çalıştım. Bugünlük de böyleydi. Siz de neler yaptığınızı yazabilirsiniz. Hoşça kalın. Bay bay.